Merhaba. Bugün Türkiye ve Libya arasında olası bir savaş çıkarsa ve ilk olarak Libya'nın yanında yer alacak ülkeler sırasıyla Fas, Cezayir, Tunus, Mısır, Afrika Birliği ve Arap Birliği bu savaşta Libya'yı destekleyeceğini açıkladı. Ve Türkiye'nin müttefikleri ise Azerbaycan, Pakistan ve Türkiye'nin son müttefiki ise Yunanistan hariç tüm NATO üyeleri bu savaşta Türkiye'nin yanında olduğunu açıkladı. İlk olarak bu savaşın başlama nedeni Libya'nın Türk kıta sahanlığına girmesiyle başladı. Libya gemisi yanlışlıkla Türk kıta sahanlığına girmişti. Türkiye de bu gemiyi F on altı savaş uçaklarıyla bombaladı. Bunun üzerine Libya'dan çok sert tepkiler geldi ve Libya Türkiye'ye savaş ilan ettiğini duyurdu. Ardından ise Türkiye Libya'ya savaş ilan etmişti. İlk olarak Libya başkenti Trablus üzerinden otuz tane savaş gemisine tamı tamına seksen bin tane askeri ordusunu koydu ve bunu Antalya şehrine getirdi ve Antalya'yı füze yağmuruna tuttu. Ancak Konya, Karaman ve Mersin'de bulunan S dört yüz tarafından düşürülmüştü. Ancak Antalya şehri ağır hasar aldı ve ardından Antalya'da yaşayan bir milyon Türk bu saldırılardan sonra maalesef ölmüştü. Türkiye bunun üzerine Libya'ya çok sert tepkiler verdi ve tüm kıyılara savaş gemilerini getirdi ve ardından Misre ve Sitre gibi kentleri füze yağmuruna tuttu. Mısır ise bunun üzerine Libya'ya destek amaçlı askerler verdi. Bunun üzerine Afrika Birliği'ne bağlı Sudan'dan, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden, Çad ve Mali'den de destek geldi Libya'ya. Libya bunun üzerine Türkleri buradan kovmuştu. Bu arada Mısır, Libya, Tunus, Cezayir ve Fas tüm savaş gemilerini Türkiye kıyılarına getirdi. İlk olarak Libya, Antalya'yı, Burdur'u ve Isparta'yı yoğun uğraşlar sonucunda ele geçirmişti. Ardından Muğla'ya saldırdı ve aldı. Ardından Denizli, Uşak ve Kütahya'yı da aldı. Mısır bunun üzerine F on altılarla Türkiye'ye bağlı Erzurum'u, Ağrı'yı, Muş'u ve Iğdır'ı bombalamaya başladı.
Bu arada Azerbaycan, İran üzerinden Türkiye'ye tamı tamına destek mesajları göndermeye başladı. Ve ardından ise Türkiye bunun üzerine Erzurum'dan hava üssünden tamı tamına tüm Libya'ya ait şehirleri bombaladı ve ele geçirdi. Ardından ise Türkiye buradan uçak gemisiyle Libya'nın tüm kıyı şehirlerini ele geçirmeyi başardı. Bu arada Tunus ülkesi ise Türkiye'nin bu kıyılarına savaş gemilerini getirdi. Ancak Türkiye'nin yoğun askeri sebebiyle Tunus kısa süreliğine Türkiye'nin eline geçti. Ancak Mısır da saldırmaya başladı ve Mısır buradan ilerlemeye başladı. Ardından Türkiye'yi buradan çıkarttı ve Cezayir ise Türk kontrolündeki Tunus'a saldırmaya başladı. Ve ardından ise başkent Tunus'u ele geçirdi ve tüm Tunus'u himayesi altına almıştı. Bu arada Libya ülkesi ise Mısır'dan to- tekrardan topraklarını vermesi yönünde çağrıda bulundu. Ve Mısır'da tekrar topraklarını verdi. Bu arada Mısır ve Libya savaş gemilerini sürdü. Ve Mısır Arş kentindeki tam karşıda olan Kar- Mersin'i kısa sürede ele geçirdi. Ardından Adana'yı ve Niğde'yi ele geçirdi. Ancak sınır şehirlerde bulunan Konya, Karaman, Nevşehir, Kayseri, Kahramanmaraş ve Osmaniye'deki halk ayaklandı ve Mısır'ı ele geçirdi. Ardından Türkiye bu saldırılara çok kızmıştı ve tüm askeri gücüyle Mısır'a bağlı tüm kuzey şehirlerini ele geçirdi. Mısır savaştan çekildi. Ardından ise bu topraklar tamamıyla Türkiye'nin kontrolünde olacaktı. Bu arada Libya ülkesi tüm Afrika ülkelerinden ve Arap ülkelerinden destek almıştı. Ve Arap ülkelerinden Irak, Suriye, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye saldırmaya karar verdi ve ilk olarak Suriye ülkesi Kilis'e çıkartma yaptı ve ardından Gaziantep ve Kilis'i ele geçirdi. Irak ise sınır şehirlerinden Hakkari, Şırnak, Mardin, Şanlıurfa ve Adıyaman'ı ele geçirdi. Bu arada Araplar ise buradaki Süveyş kanalından gemilerini geçirtemezdi ve çünkü burası artık Türkiye'nin kontrolündeydi. Bu Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri kısa süreliğine askerlerini ve gemilerini Hint Okyanusu'ndan ve ardından daha sonra Atlantik Okyanusu'ndan geçirdi. Ve ardından Türkiye'ye saldırmaya başladı. İlk olarak Antalya ve Isparta'yı kendi himayesine kattı.
B D ise Muğla'yı, Denizli'yi ele geçirdi. Ancak Türkiye'nin yoğun savunması nedeniyle bu iki ülke buradan çekilmişti. Ancak Suriye ve Irak çok rahat daha ilerlemeleri aynı şekilde devam etmekteydi. Bu arada Irak ülkesi Suriye'nin önünü kesmeye çalışıyordu. Suriye bunun üzerine Irak'a talimat verdi ve bunun üzerine Malatya'ya saldırmaya başladı. Ardından ise Kahramanmaraş'ı ele geçirdi Türkiye. Bunun üzerine Suriye ülkesi ise Irak önünü kesmemesi yanında tekrar talimat verdi. Ancak Irak hiç altılara devam etmeden Kayseri, Sivas'ı ele geçirdi. Bu arada Suudi Arabistan ülkesi uçaklarla birlikte tüm Marmara ve Ege bölgesini bombaladı ve ardından ise bu kıyı şeridini ele geçirdi. Bu arada NATO Türkiye'ye tamı tamına hiç durmadan silah atmaya karar verdi. Bu arada Irak ülkesi Adana'yı da ele geçirdi ve Suriye'yi tamamıyla kesti önünü. Suriye bunun üzerine Arap Birliği'nden çıktığını duyurdu ve Türkiye'nin yanında yer aldı ve bu tüm bu bölgelere saldırdı ve ele geçirdi. Ardından ise bu toprakları Türkiye'ye vereceğini duyurdu ve ardından kısa sürede bu toprakları Türkiye'ye verdi. Ve ardından Irak'a saldırdı ve başkent Bağdat'ı ele geçirdi ve Irak savaştan çekildi. Aynı zamanda Suriye'de çekildiğini açıkladı. Türkiye Libya ile ilgilendiğini açıkladı ve tüm sınır kentlerini ele geçirdi. Bu arada Libya ülkesi başkentini Safha'ya taşıdı. Ancak Türkiye çok yoğun bir şekilde ilerlemekteydi ve tüm Libya'yı ele geçirdi. Ancak burada bulunan Afrika Birliği'ne bağlı Çad, Nijer ve Cezayir'den büyük tepkiler verdi ve ilk olarak Cezayir ülkesi Türkiye'ye saldırmaya başladı ve ardından Libya'dan geri çektirtmeye başladı. Aynı zamanda Çad da saldırdı. Ancak Türkiye oraya tam beş yüz bin civarında çok devasa bir ordu getirdi ve ilk olarak Türkiye ülkesi sırasıyla Çad'ı tamamen ele geçirmişti. Ve ardından ise Çad ülkesi tamamen topraklarını Türkiye'ye verdi. Ancak Çad'ın komşuları ilk olarak Nijerya Türkiye'ye savaş ilan ettiğini duyurdu ve ardından başkenti Abuja'dan ve en büyük şehrinden Lagos'tan Türklere saldırmaya başladı ve toprak alımlarına başladı.
Ancak Türkiye yoğun askeri savunması nedeniyle tüm Kuzey Nijerya'yı ele geçirdi ve buradan Nijer'e de saldırmaya başladı ve ardından başkentini düşürdü ve ardından tüm Nijer yönetimini ele geçirdi. Ardından Burkina Faso'da Türklere saldırdı ancak Türkiye Burkina Faso'yu tamamen ele geçirdi. Ancak Nijer ülkesi öyle Afrika Birliği'ndeki diğer ülkeler gibi düşmezdi ve komşusu Kamerun ve Benin'den destek aldı ve ardından ise Türkleri geri çektirtmeye başladı. Ve ilk olarak bu tüm Nijer topraklarına girdi. Bu arada Gana, Togo, Benin de bu üç ülke Türkiye'ye savaş ilan ettiğini duyurdu ve Gana'nın ve Togo'nun ise tüm askerleri Benin'de toplandı ve buradan toprak almaya başladı. Ancak Türkiye yoğun askeri savunması nedeniyle tüm Nijerya'yı tamamen ele geçirdi. Ardından bu üç küçük ülkeyi de ele geçirmişti. Türkiye Kamerun'a da saldırdı ve ilerlemeye başladı ve kısa süreliğine Yaounde'yi de ele geçirdi. Tüm Afrika ülkeleri birleşmeye karar verdi ve ardından ise Mali ülkesi Orta Afrika Cumhuriyeti ve Demokratik Kongo'dan iki yüz elli bin civarında asker aldı ve bunları Burkina Faso'ya getirdi. Kısa süreliğine tüm Burkina Faso'yu ele geçirdi ve ardından ise Mali, Burkina Faso'yu tamamıyla kendi himayesine katmıştı. Bunun üzerine Mali, Türkiye'den toprak alımlarını hızlandırdı ve almaya başladı. Bu arada burada bulunan Orta Afrika ve Güney Sudan ise Orta Afrika'da toplandı ve Orta Afrika'da toprak almaya başladı. Ancak Türkiye çok güçlü olduğundan Orta Afrika ve Güney Sudan'ı hemen himayesine kattı. Bunun üzerine Afrika Birliği Türkiye'den saldırıları durdurmasını talep etti. Ve bunun üzerine Afrika Birliği ve Türkiye arasında barış sağlandı ve bunun üzerine savaşın kazananı ne Türkiye ne de Libya olmuştu. Ve savaşın antlaşma, antlaşması beş maddeyle sunuldu. Bunlardan biri Türkiye'nin Mısır'dan aldığı topraklardan bazı topraklar, bazı yerler verilecekti ve bazı topraklar verilecekti. Örneğin Mısır'a Minya, Fayyum ve Kahire şehirleri verilecekti. Ardından ise Libya Trablus şehrinde ve çevre şehirlerde bağımsızlık sürdürmeye devam edecekti. Türkiye'nin üçüncü antlaşması ise Cezayir'in aldığı tüm topraklar Türkiye'ye verilecekti. Bunun üzerine Mali ülkesinin Türkiye'den de aldığı topraklardan bazıları bazı yerler Mali'ye verilecekti. Böylelikle savaş sona erdi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.